Gel bakayım buraya sen. Demek yorganın altına saklanırsın ha? Al sana, al sana, al sana, al, al, al sana.
Aa, aa. Ya ne yapıyorsun ya?
Ya, aa, sen miydin?
Özlem Gök, Özlem Gök.
Ne yani? Sen suyu sevmeyen bir su kaplumbağası mısın? Ama çok tatlısın. E hadi kollarını çıkart. Aa, bir dakika Koko, kapı çaldı. Kim acaba? Belki de kargolarımdır. Geldim. Ee, burada kimse yok ki. <gasps> Ya korona var diye temassız teslim etmişler. Harika. Çok heyecanlanıyorum. Acaba içinden neler çıkacak? Harika görünüyor. Ama bu parlayanlar ne? Ben böyle bir şey istememiştim ki. Sadece bileklik gelecekti. Hediye mi gönderdiler acaba? Bunlar da ne? Allah'ım, ben böyle güzel yumurtalar görmedim. Şunlara bakın. Parlak simli. Ay çok güzeller. Hem de üç tane ya. Kesin var ya. Bir tane oğlum var demiştim. Biri bana, biri Gökhan'a, bir tane de Eymen'e. Hmm, ben moru seçerdim galiba. Wow, burada bir yazı var.
Bu ne ya? Kapı mı çaldı? Hey! Herhalde kapıyı açtılar ya. Şuna bak. <laughs> Buraya top koymuşlar. Yoş. Ha? Ah!
Notta da diyor ki eğer bu yumurtalar elinize... Aa, kafam ya! Kim yaptı bunu? Çabuk söylesin bana.
Ben değilim.
Kesin sen değilsindir. Al bakalım.
Bu nasıl top böyle ya? Ben nasıl kurtulacağım bu toptan ya? O ne? <laughs> Bu top buraya kadar nasıl geldi ya? Of! Uu, çok üşüdüm bu güneşli havada da. Gidip biraz ısınayım en iyisi.
O bağırma sesi de neydi ya? Allah Allah. Neyse ya. En iyisi gidip şu meyveleri yerleştireyim yerlerine. En sevdiğim meyve mandalina. Kış meyvesi hem de C vitamini deposu. Şunları tabağa yerleştireyim.
Of ya! Donuyorum ya. Bu üşüme nereden geldi bana?
Bu ne ya? Louis Bien. Yine alışveriş yapmış herhalde Özlem. Uy.
Poşette kalmasın. Sonuçta kanserojen. Yalnız içerideki yumurtaların içinden ne çıkacağını da merak etmiyor değilim ha. Oh! Aa!
Eyvah! Annem şimdi canımı okuyacak.
Eymen! Ya bugünden beri sizden çektiğim nedir benim ya? Gel bakayım buraya sen.
En iyisi suya saklanayım.
Gel bakayım buraya sen. Demek yorganın altına saklanırsın ha? Al sana, al sana, al sana, al, al, al sana.
Aa, aa, aa. Ya ne yapıyorsun ya?
Ya, aa, sen miydin?
Kim olacak başka?
Ben seni Eymen sanıyordum ama.
Ya of, çık üstümden ya, ne vuruyorsun ya?
Aa, aa, ne yapıyorsun ya? Of, bugün ne kadar sakarsın.
Dövüyorsun bir de ya.
Bütün sakarlıklar beni buluyor.
Eymen sanmış.
Ne bileyim, poposuna bir iki tane şaplatırsam bugün yaramazlık yapmaz diye düşünmüştüm.
Of ya, gidiyorum ben ya.
Üf, gidersen git, bütün yatağı yorganı da yerde bıraktın ya. Ben de bunları topluyorum. Of!
Nasıl da kaçtım annemden. <laughs>
Neredeydi bu yumurtalar? Hı, şunlara bakayım da biraz keyfim yerine gelsin. Anlayamadım ki ben bunları. Ev ev değil, hayvanat bahçesi. Sanki evde insan değil de küçük bir maymun yaşıyor.
Uha, uha, ha, ha, u, ha, ba, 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 du, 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 du. Ba, ba, e, ba, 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 e.
Eymen! Eymen! Allah'ım ya, ses de vermiyor. Sanki uzaylılar kaçırdı. Ne uzaylısı ya? Uzaylı muzaylı değil. <laughs> Gulyabani kaçırmıştır onu. Kaçırsa kaçırsa gulyabani böyle sakallı falan.
Aa, kıllarım çıktı. Sakallarım çıktı. Ne oluyor ya bana? Anne!
Ay, bu çikolataların da hepsi güzel görünüyor. Acaba Gökhan'ınkini de mi ben yesem? Gökhan zaten çok şişko oldu. <laughs> Biraz daha yerse şişmanlıktan yerde yuvarlanacak vallahi. <laughs>
Ne oluyor ya bana? Top gibi oldum. Eymen.
Ay neyse beni duymasın, alınır falan. Bugün de kafam o kadar karışık ki bir türlü şu notu okuyamadım. Bir dakika, şimdi ne diyor? Eğer bu yumurtayı teslim aldıysanız çok dikkatli olun. Ne olacak, kırılacak mı yani yumurta? Onlar elinizdeyken her söylediğiniz şey gerçekleşir. Nasıl ya? Bir deneyeyim mi? Hmm, çanta istiyorum. <gasps> Gerçekten de bir çanta. Hmm, ne sevinirim. Kocaman bir kutu dolusu abur cubur istiyorum.
Baba.
Eymen. Orada mısın babacığım? Şu halime bak ya. Bakayım ya.
Baba ne oldu sana? Niye buralar şişmansın?
<gasps> Şu abur cuburlara bak. Harikalar. Allah'ım. Bunlar ne? Bir sürüler. Ay şuradan hemen. Bunların hepsinin içi dolu. Hmm. Ama bir dakika. Ben o yumurtalar elimdeyken bir sürü şey söyledim. Eymen! Gökhan!